Alkışlarla Su podyuma alıyoruz.
Merhaba.
Merhaba Su.
Tabii bir ben beni mahvettiği için bu konular.
Farkındayım, iyi misin?
Hiç ağlamak istemiyorum gerçekten.
Ay buna hiç kıyamıyorum ben ya.
Ne oldu?
Yani ben de tabii babamı iki senedir görmüyorum ama çok kötü ayrılmıştık.
Ne?
Niye kötü ayrıldın?
Ne oldu?
Şöyle ben ablamla eniştemle yaşıyordum.
Hatta onlarla gelmiştin, bir otel odasının cam şeyinde uyumuştun değil mi?
Evet. Sonra ya birkaç ay sonra eniştem istemedi beni. Gece on ikide yol verdi bana. Git dedi yani.
Enişten.
Evet.
Evet.
Babamlar da buradaydı. Onları da gönderdik. Yani genel üçümüzü de gönderdik.
Duymuyorum hiçbir şey.
Üçünüzü birden çünkü bölümlerde.
Ya gece on ikide ve ya kavga ettik. Büyük bir kavgaydı ve ondan sonra ben böyle kızların ev arkadaşı olduğu bir evde geçtiğim için babam orada kalamadı. Bir gündür gelmişti zaten. Ya beni kedi yavrusu gibi orada bırakıp gitmek zorunda kaldı bir gün sonra. Çünkü orada o kızların yanında tabii kalamaz babam. O günden beri hiç görmedim ve yani onun o boynu bükük gidişi hala gözümün önünde gerçek.
Ay.
Yani o bana reva görülen şeyi falan gördükten sonra sonuçta bir tane kız çocuğu gece on ikide sokakta ne yapabilir ki?
E tabii ki.
O yüzden ya babam hatırla, ya bu olayı hatırladığında onu hatırlıyorum, o bakışı falan. Bir de benim babam çok sessiz. Öyle mesela maço falan hiç değil. O kadar sessiz bir adam ki hiç bana <laughs> benzemiyor. Ondan sonra ya bunu gör, of hiç hatırlamak istemiyorum.
Ay çok üzüldüm şimdi ama ben bir şey anlamadım Seray.
Kuzum, kıyamam sana ben ya.
Babasıyla niye...
Ablasıyla eniştesinin evindelermiş.
Eniştesi gecenin on ikisinde bırakıyor. Evet.
Eniştesi e, göndermiş evden. Babası Su beraber beraber birdenbire bir tartışma olmuş.
Birdenbire gelişen bir olay.
Sonra göndermiş. Dolayısıyla Su da kızların olduğu bir eve geçtiğinde babası da boynu bükük bir şekilde, kızı da, da ortada bir şekilde bırakmak durumunda kalarak zaten bir günlüğüne gelmiş, gitmiş. O an
Ya bir gün normalde kalacaktı ama o olay olduktan sonra benim de yanında kalamayacağı için bir gün sonra da bilet alıp dönmek zorunda kaldı yani.
kıyamam. Kıyamam. Kuzum şimdi bak daha güçlüsün, güzel işler yapıyorsun. Baban geldiğinde pandemi geçsin. Rahat rahat vakit geçirirsiniz değil mi?
İnşallah.
Kıyamam ben sana.
İnşallah.
Güzel surat.
<laughs> Of, çok üzücü bir olay ya.
Of. Of.
İşte bunun da bu kadar her şeyle hep diyorum ya, hiçbir şey bozulmuyor, her şeyle eğleniyor.
Yani
O, o eğlence, o deliliğe Tatlı deliliğe bu şekilde vuruyor yani.
Duygusal o çok.
Çünkü altında çok hikayesi
Kıyamam.
Ay beni vallahi çok kötü yaptın.
de çok
Eve
Sen mendilin var
sıkıntılı.
yani kedi
mı?
Ah ah.
kedi yavrusu gibi bıraktı dedin ya gibi.
Zaten kedi yavrusu
Ay.
Ha, gerçekten kedi yavrusu gibisin zaten.
gibisin.
Öyle de bırak. E zaten o zamandan beri panda oldum.
Gel.
Kıyamam.
Ay.
İçinde ne dertler var.
Tabii ya, küçücük hayatla, yani küçücük yaşlardaki hayatlar neler barındırıyor yani. yirmi yirmi bir yaşında kızlar hepsi. İnşallah güzel günler olsun bundan sonra Su.
Zaten yani çok güzel günler oldu ya, ben tek başıma. Zaten o zaman o olaydan sonra ablamla eniştem de döndüler.
Güçlendi.
İran'a döndüler. altı ay tek başıma kaldım burada. Ya bir ay simit yediğimi hatırlıyorum ya, o kadar.
Onlar seni çok kuvvetlendirecek ileride, biliyor musun? Şu an bile kuvvetlendirmiştir. Aslında bu tip deneyimler, hani her şerde bir hayır vardır ya, e, sana çok ileriki hayatına faydası olan şeyler.
Evet.
Görüşüyor musun peki eniştenle?
Ayrıldılar. Çok şükür.
Ya ablası da öyle bir şey hazmedemez. Bir süre sonra o an bir şey yapamasa bile herhalde sonrasında bir şey yapmıştı. Düşünsene, senin eşin, babanı, kardeşin, Allah korusun, Allah kimseye göstermesin böyle şey, çok önemli yani.
Tabii canım.
Annen, baban, kardeşin senin birer parçan, kolunu bacağını kesmesi gibi bir şey yani. Allah korusun. Allah, Allah kimseye göstermesin ki bunlar çok yaşanıyor aslında.
Evet.
Şimdi senle burada paylaştık. Canım, güzelim, fıstık. Yerim seni ben.
Oradan, buradan öpüyorum annemi babamı da, onlar beni izledikleri için
Buradan babanı, o güzel güzel yumuşacık duygulu babanı öpüyoruz. Merak etmesin, kızı burada sağlam yerde.
kalbinden öpüyorum. Seni seviyorum.
Fıstık geniş bir villada kalıyor ne de olsa şu an, değil mi?
Herhalde. Merak etme babacığım. Oradan çıkıp bir artı birden çıkıp villada yaşıyorum.
Aynen, bak görüyorsun. İnan onu yapan kişinin de başına bir sürü işler gelir.
Ah.
Takdiri ilahi bu.
Evet.
Bu çok önemli bir şey, takdiri ilahi.
Zaten de öyle oldu.